Selam dostlar. Ee, otuz G B bir char dizeceğiz. otuz G B char dizilir mi? otuz G B asas yapılır mı? Bunu bilmiyorum ama biz keyif alabileceğimiz düzeyde bir şeyler dizmeye çalışacağız. Tabii ki de üstüne ufak ufak eklemeler de yapacağız. Ee, şimdi e, çayını kahveni al gel, bir itemlerimize bakalım. İşte neler yapmışız, bu char'la neler yapabiliriz onu bir görelim önce. Öncelikle itemlerden başlamak istiyorum. İtemlerimin toplam değeri artı karakteri de hesapladığımızda ortalama bir otuz G B para yapıyor. Elimize dagger olarak sekiz şart. Ee, bu biraz tartışmalı. Ee, bazı asaslar e, Dual Dagger'ı daha iyi buluyor. Bazıları Dual Dagger artı Jamadar'ı daha iyi buluyor. Bunun tabi tartışmalı, keyif meselesi. Biz keyif alacağımız düzeyde bir şey yapmak istiyoruz. Ee, biz P K'ya da çıkıyoruz. P K'dan kastım elli kill görevleri falan, işte J R gibi oralarda bize fayda göstereceğine inandığım bir item. Ee, daha sonrasında e, Chitin sekiz setimiz tam yok. Yarım var. Ee, bu e, donluk gerçekten çok pahalı. Ortalama dört buçuk beş G B civar, onu alamadık. Bir de biraz daha defansımız hem de biraz daha şeklimiz olsun. Yani full chitin gibi gözükmeyelim diye. Bir tane de Rogue Chitin Shell yedi aldık. Ee, kafalık, ayaklık ve kolluğumuz sekiz. Old Dual Roll kullanıyorum. Ee, adama patlarken yani full artık slot basıyorum, bir şey yapıyorum. E, Dex itemlerim var. Biraz da resiste ihtiyacım olduğu için Old Roach Earring Dual kullanıyorum. Aynı zamanda anti olarak da bu biraz e, havadan geldi. Bunu biraz çok ucuza aldım. İşte ekstradan dagger'ı vardı, şeyi vardı. Bir item takasında kullanmıştık. E, bir tane C B C altı dagger'lı bir şey Draki'miz var. Bir tane de Old Skevelt'imiz var. Bunlar biraz bizi tutuyor. Yani bulunduğumuz slotlarda bizi tutuyor. Bir tane de M P Recovery bir şeyimiz var. Ayrıyetten de altmış dokuz M B paramız var. Ee, itemler bunlar dostlar. Ee, ben size bir de full A P'yi göstereyim. Görebiliyor musunuz şu an bilmiyorum ama e, şöyle yaptığımda muhtemelen gözükecek. iki bin yüz otuz altı A P'miz var. Resistlerimize bastığımızda da yüz kırk, yüz kırk, yüz seksen gibi bir resistimiz oluyor. Ee, üzerimde sadece Peri e, ve Dual Pathos var. Biri mage'ler için, mage'leri avlayabilmek için, biri de slota gelen asasları biraz daha kışkırtıp, ya biraz daha V S atabilmek için, daha doğrusu tabii V S atma gibi bir şeyimiz yok. Gücümüz yok henüz. Çarımızda herhangi bir doksan def vesaire bir şey yok. kırk defimiz var. Premium olarak da Gold Premium kullanıyorum şimdilik. Ee, daha çok farm e, Atıyorum. Ancak e, slotta kadar uzun süre kalamıyorum. Sürekli git gel yapıyorum, şey yapıyorum. Disk pre kullanılır mı? Tabii ki de kullanılır. E, bu seviyedeki insanlar genelde disk premium kullanıyor. Ama ben biraz daha çarımı yükseltme amaçlı Gold Premium alıyorum. Bundan da biraz zaten drop alıyorum. O kadar uzun süre farmlayamıyorum zaten. Sürekli işe gidiyorum. İşte biraz geç geldiğim oluyor. Mesaili çalışıyorum. Ee, sürekli bilgisayar başında olamıyorum ama olabildiğim süre boyunca keyif aldığım dakikaları sizinle paylaşmak istiyorum dostlar. Ee, şimdi J R'ye ortalama bir buçuk saatten daha az bir zaman var. J R'ye kadar bir elli x görevimiz var. Bir Old Draki Box'ımızı kıtlamaya çalışalım. Ee, C Z'de kill görevinde görüşmek üzere dostlar.
First kill.
Bir killimizi aldık. Nasıl çekerler ya?
Double kill.
Lan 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 lan. Oyna devam ediyor. Lan aman küpe. Aha. Ay şansıma sokayım ya. Ne çektin lan? Ben çekemedim.
Diamond kill.
Şükürler olsun Rabbime. İlk kilimizi aldık. Ne oluyor?
Bakalım ya. Olmazdan asastan bilmiyorum. Bilmiyorum ki abi. Hay senin atak kıranını sokayım ya. Ben niye her adama girdiğimde böyle atak kıran düşüyor? Kafayı yiyeceğim ya kafama. Nasıl bir şansım bahtım var? Bekliyorum da yani he. Neyse abi stresimizi atacağız. Bir iki slot basalım, bir iki cosper keselim. Stresimizi atacağız. Var mı gelen? Aha. Aha. Gel buraya lan. Gel lan buraya. Ben mi aldım? Allah belanızı ya. Ben alam. Lan. Aa, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ben de.
Kill.
Bu da bende. Ellerim acıdı. Ellerim acıdı. Oraya saldım lan. Buradan bir iki kili gelir bize.
First kill.
Yok kalmaz ki. Of şükürler olsun bitti ya. Ölmeyeyim şurada. Ölmeyeyim artık. Tamam. E S beyler. X P'de yaptık. Şimdi zaten X P'miz yok. Böyle basalım. Şuradan ben bir slot, böyle bir ufak bir slot darlaması. Ne? Karus. Kaçamam değil mi? Ben şuradan oradan. Şuradan kaçarım ama.
Farkında olmadan kimse. Gidelim slot bakalım ya. Patlamak için şunlar da hazırda dursun. Böyle bir gidelim birine patlayalım ben çünkü X P attım, görev bitmedi. Her şey oldu abi. İlk Goblin'e gidelim. Çok amlaki oldu ya. Şuradan uzak durayım ya. Ha?
Double kill.
Oğlum bütün skill'ler sekti lan. Vurmadı abi, bilmiyorum.
Multi kill.
Yat aşağı. Öyle abi, biraz biraz baskın. Kaç vurdum lan? bin iki yüz adamın canı yokmuş zaten. bin iki K canla burada ne yapıyorsun? Şuradakilere biraz patlayalım ya. Kospur mospur keselim biraz, kendimize gelelim. Hı. Hadi gidiyor. İşte ya, ne kaçtım. C P yok diyor. Bilmiyorum ya, oturtamıyoruz skill'leri. Şu Cosper bak yüzde yüz. İlk Priest'i keseceğim. Bak gördün mü Tona? Bu da, bu da Cosper. Ne oldu?
Alo.
Lo.
Baba. Alalım seni. Kaçaman kurtulaman gel buraya. Ay dümdüz etmişler. Tamam gel. B P ile uğraşılmaz abi. Oğlum aklımı aldınız lan. Çalamadık. Lan şurada bir tane goblin kalmış. Şunları bir keseyim ya. Belki bu satar. Olsun. Ne? Bak. Milyonları ele geçirmiş burayı. Şu kosturlara gidelim. Ben buradan geçiyordum şöyle. Böyle kestim. Salmıştım ama işte alamadık. Yine wife bitti.
Nereye gittin lan? Ne oğlum ya? İnan bana sen ben ben senden daha sağlam değilim ya. Şaka yapmıyorum. Ah, Kasperlar. Ulan şansa lavuk şey bastı ya. Ulan şansına tükürdüğüm eli var ya şeyde bekliyormuş ya. Ne şanssız ne bahtsız bir adamız ya.
Olsa.
Diamond kill.
Heh, şöyle oturtalım bir ya. Oturttuk mu? Oturtuyoruz da. Oturmadı mı? Kalıyoruz.
Emerald kill.
Bakalım. Volkanlı Priest'ini bulmuşuz. bin yüz. on sekiz. Bir şey yapma. Etme. Ama C H P'de patlar. bin sekiz yüz otuz
Dominating.
Ruby kill.
İlk Ice'da tutmaz be kardeşim. Alacağım aldım sizden. Evet, eee, elli kili bitirdik. Şimdi bir tane de B D V'ye tıkladık. Old Draki Box'ımızı aldık. Biraz gergin bir akşamdı çünkü çok unlucky bir akşamdı. Vurduğum adam damage yemiyordu. Kill alamıyorduk. En az bir on on beş kill aldık. İlk bölüm biraz bir tık üzücü geçiyor şu an. Ama sorun değil. on on tane T S kasmış. Biz bunu ne ara kastık? Bunları şuraya atalım. Bunu satarız. Birazcık pot alalım üstümüze. Şu kadar da bir pot aldık. Şunları satarız zaten. üç tane potumuz kalmış. Tamam, her şeyimiz var. Şimdi B D V'yi bekleyeceğiz. Evet dostlar, e, klanı değiştirdim. Diğer klan pek aktif, aktif değildi. E, daha kısa pelerini sevdiğim için <laughs> bu klana girdim açıkçası. Burada arkadaşla konuştuk. E, onlar da kendi aralarında takılıyormuş zaten, aynı benim gibi. İşte boss kovalarmış, arada bir parti kuruyorlarmış falan. Onunla konuştuk. Kısa pelerin bence Asas'a daha çok yakıştırıyorum ama mavi pelerin tabii ki de tartışılır. Ee, ben daha çok kırmızı, biraz da turuncu tonlarını Asas'a daha çok yakıştırdığını düşünüyorum. Çünkü üstündeki zaten çitinler mavi, her şey mavi içeride.
Ee, pelerinimiz de mavi olunca bir renk çarpışması oluyor tabii. <laughs> Şimdi B D V'ye aldı mı bizi bilmiyorum. E, muhtemelen çekecek ama karşıda rakip olmayabilir, emin değilim. Böyle bir, bir tık geç tıkladım. Bir tık geç tıkladım. Ee, umarım alır. Alırsa da karşıya rakip verir. En kötü bir şeyler oradan bari alalım. Bugün J R'ye giremedik. Elektriklerimiz gitti ne yazık ki. Ee, çekerse J R'de görüşmek üzere dostlar. Ee, J R çekip çekmedi hala belli değil. Ben de bir C Z'ye geldim. Bakalım buradan çekerse çeker. Bir arka slotlara gidelim bakalım neler var. Ee, şöyle bir turlayacağım. Ee, bu turdan sonra eğer B D V çekmezse bölümü bitireceğim. Bu bölüm biraz kısa oldu dostlar. Ee, ben de işten geldim. Gerçekten çok yorgundum. elli kili bitir kadar bile acı çektim derken J R'e girdik ve karşıda rakip yok. Hemen bir arkadaşa şöyle bir şey yapalım. Böyle atalım. Ee, B D V çekti ancak bir şey yapamadık. Ee, bari şeylerimize girelim ya. Tam bölüm bu kadar kısa sürmesin tabii. Ee, Drakilerimize girelim. Belki buradan bir şey atar. Şuradan bir daily'leri de alalım. Ee, Draki'nin şimdi uzun uzadıya izletmeyeceğim size. Draki'nin son bölümünde bakalım neler olmuş. Ee, bir drop almış mıyız ona bakacağız. Sonra da bölümü kapatacağız dostlar. Draki'nin sonunda görüşmek üzere. Evet dostlar. üç Draki'mize de girdik. üç Draki'mizden de sadece on sekiz tane pot aldık. Gü- güzel. Güzel. Gözlerim batıyor artık. Ee, ilk bölüm böyle olsun. İlk bölüm bu kadar olsun şimdilik. İleriki bölümlerde upgrade yapacağız. Daha çok slot basacağız. Arkadaşlarla toplanıp bir yer, bir şeyler yapacağız. Ee, çarımıza ne koyacağız onu düşüneceğiz. Ufak ufak yayınlar gelecek. Dostlar kanalı takip edip abone olup e, videoya beğenirseniz, eğer siz de böyle bir asas dizmek istiyorsanız e, yorumlarda bizim buluşalım bir. Konuşamıyorum. <laughs> Uykum geldi. Neyse dostlar, görüşmek üzere. Görüşürüz. <laughs>